Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Allah günümüzü hayırlı, bereketli eylesin. Salih ameller işleyeceğimiz bir gün nasip eylesin. Rabbimizin lütfuyla inşallah her ayın ikinci cumartesi günü burada bu kürsüyü işgal etmiş olacağız. Rabbimizin büyük bir lütfu. Çünkü Fatih kürsüsü bütün kürsülerin üzerinde bir kıymete ve değere sahiptir. Tabii yani zaman değişiyor. Buraya çıkan alimlerin yerini hoca efendiler aldı. Hoca efendilerin yerini hocalar aldı. Öyle diyelim. Evet. Rabbim bereketli eyler inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz son peygamber, alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Hatta buyuruyor ki, benim tebliğimi duyan, Hristiyan olsun, Yahudi olsun, bana iman etmeden, getirdiğimi kabul etmeden ölecek olursa cehenneme girer. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şeriatı, dini mübini İslam, daha önceki bütün dinlerin hükmünü neshetmiştir, ortadan kaldırmıştır. Herkesin aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e inanma zorunluluğu vardır. Peki biz elhamdülillah Müslüman olarak doğduk. Fakat bizim de o herkese, bütün insanlığa, bütün insanlara dini mübini İslam'ı anlatma, örnek olma vazifemiz var. Yani bugün imanla tanışmadan, Fahri Kainat Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem duymadan, iman etmeden ölen biri yarın Ya Rabbi ben duymadım, bana söylemediler, kapımı çalmadılar diyecek olursa bunun vebalinden hiçbirimiz kurtulamayız. Çünkü Müslümanlığın iki yönü var, iki temel vazifesi var bir Müslümanın. Birincisi, kendisi iyi bir Müslüman olacak, Allah'ın emirlerine uyacak, iyi bir Müslüman olacak. İkincisi de Müslümanlığı iyi bir şekilde temsil edecek. Yani dinimiz cemaat dinidir. Kendi başına yaşama dini değildir. Anlatacağız, öğreteceğiz ki 5 vakit namazı yılın 365 gününde camide cemaatle kılmamız bize tavsiye ediliyor, emrediliyor. Ki Müslümanlar olarak bizler cemaat dini olan İslam'ın bu yönünü iyice kavrayalım. Yani diyelim ki evet, bak tek başımıza değil, orada bir sürü kardeşimle beraber secde ettik.